Bir varmış, bir yokmuş. Bir zamanlar yemyeşil ve canlı bir orman varmış. Bu ormanda her şey hareketliymiş. Kuşlar şarkı söyler, yapraklar rüzgarla dans eder, nehirler mutlulukla çağlarmış. Ama bir gün ormandaki tüm sesler susmuş. Kuşlar yuvalarında uykuya dalmış, yapraklar kımıldamaz olmuş, nehirler bile akmayı unutmuş. Orman derin bir uykuya dalmış. Ormanda yaşayan küçük bir tavşan bu garip sessizliğe bir anlam verememiş. Kulaklarını dikmiş, gözlerini kısmış ama hiçbir ses duyulmamış. Neler oluyor, orman neden uyudu diye düşünmüş. Cesur tavşan bu sırrı çözmeye karar vermiş ve hemen yola koyulmuş. Tavşan önce en yüksek ağacın tepesine tırmanmış, oradan her yere bakmış ama her yer aynı, sessiz ve hareketsizmiş. Tam o sırada hafif bir rüzgar esmiş ve rüzgarın içinde bir fısıltı duymuş. Melodi, sihirli melodi. Tavşan bu fısıltının ne anlama geldiğini anlamış, ormanı uyandıracak bir melodiyi bulması gerekiyormuş. Patileriyle yere sıkıca basmış ve ormanın derinliklerine doğru ilerlemiş. Yol boyunca sessizlik tavşana eşlik etmiş. Bir süre sonra küçük bir dereye ulaşmış. Dere sessizce akıyormuş ama tavşan suyun içinde parlayan bir taş fark etmiş. Taşı eline almış ve hafifçe sallamış. Taşın içinden bir melodi duyulmuş, yumuşak ve huzur dolu bir melodi. Tavşan taşı dikkatlice ormanın merkezine götürmüş. Taşı büyük bir kayanın üzerine yerleştirmiş ve melodi tüm ormana yayılmaya başlamış. Önce yapraklar kıpırdamış, sonra kuşlar gözlerini açmış. Nehirler yeniden şarkı söylemiş, çiçekler güneşe doğru uzanmış. Orman uyanmış. O günden sonra o taş ormanın kalbinde saklanmış. Onun melodisi ormanın canlılığını hep korumuş. Ve orman bir daha asla uyumamış. Masal burada sona ermiş. Orman uyanmış, herkes mutlu bir uykuya dalmış.